Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hanlar'a gidiyoruz.
Tam 8'den 2'den 8'e kadar dışarıdayız.
2'den 8'e.
De Hanlar yolu de.
Hanlar yolu arkadaşlar.
Oo. Bu arabanın adı ne?
Zeytin ağaçları içinden Hanlar'a gidiyoruz de. Bir şeyler de Eyüpcan. Evet, mikrofon sizde.
<laughs>
Evet, zeytin ağaçlarının içinde gezip Hanlar'a gidiyoruz.
Önceden söyleyelim, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aynen.
O bir ayrı. Onu bir bölgeye koyun. Oo. Evet. Havran'ın meşhur mu meşhur zeytinliklerin içinden gidiyoruz. Tamam, başladı.
Eyni şəhər, eyni küçə, xatirələr, xatirələr. Xatırladır amma səndən yoxdur xəbər, yoxdur xəbər.
Eyüpcan hep yolu çekme, kenarları da çek.
Biraz da kenarları
Geri gəl, mənə bu qədər zülm elədin, bəsdir yetər, bəsdir yetər. Mən sənsiz necə yaşayım, biləməm ki, biləməm ki. Ağlayıram hər gecə mən, güləməm ki, güləməm ki. Mən sənsiz ki, güləməm ki.
Bak, can açtığınız zaman videoyu tartışma yap.
Evet. Video açık zaten. Evet arkadaşlar, Gobaklar'da, Galabak'tayız.
Bana bak, bana bak. Yemiyorum.
Kimlər çoxdur, deyil səni çox sevərdim, ölərdim. Allah bu dünyaya etibar yoxdur. Ben onunla çox dərdimi bölmüşəm, ağlamışam, qucaqlayıb gülmüşəm. Mədən olur, boş ver unut deməyi. Axı sonsuzluğa qədər sevmişəm. Ben onunla
Hep yolu çekme, çevreleri de.
bölmüşəm.
Hoş geldiniz.
Ağlamışam, gülmüşəm.
Sefalar getirdiniz.
Hoş geldin Zahir, ne yapıyorsun? İyi misin?
Boş ver demeyi. Axı sonsuzluğa qədər sevmişəm.
Kimse yok ha. Evet.
İbrahim o.
İyiyiz şükür Allah'a. Sizleri sormalı. Sizler nasılsınız? Moskva'da mısın yoksa Bakü'de mi?
Kim o kız?
Mermer amca.
Ufak oğlan.
Ben mi? Şimdi gezmeye gidiyoruz. Bugün çocuklar dışarı çıkıyor ya. Çocuklar gezmeye götürüyoruz. Gitgide böyle dağlara çıkıyoruz. Şimdi köylerin içindeyiz. Çok güzel yerdi de hele tam içine giremedim. Her bir şey iyi olur. Moskova'da mı oluyor?
Hayır.
Gürbüzat ne yapıyor? Ozancılar sağımıza solumuza selam söyle. Evet. Nasıl Moskova'da durum, iyi mi?
Evet arkadaşlar, Bostancı Havalimanı gözüküyor. Ta orada bak. Havalimanı arkadaşlar.
Para izin yok.
Evet arkadaşlar, Bostancı Havalimanı.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Hep evin içinde canları sıkıldı. İstersen canlıya bağlayabilirim.
Evet arkadaşlar, maden. Bir boşluk bulsam maden.
Ve şarkımız sona erdi.
Maden arkadaşlar.
Kaz Dağları'na çıkıyoruz.
Aynen gaz dağları.
Evet arkadaşlar, Kaz Dağları'na çıkıyoruz şu an.
Böyle döndükçe ben korkuyorum.
Ya ne korkuyorsun, arabayı ben...
Maden.
Bak orada madenler var. Güzel, hoş geldin.
Gel. Zaten gelmek yok. Ben senden
Kopartma. Gelseydi sen gelmediği götürecektim bak.
Aynen.
Sen gel.
6 dakika oldu.
Evet arkadaşlar, maden. Kamerada iyi gözüküyor. Ağaçlardan gözüküyor.
Sevirəm, sevirəm onu. Damarımda qaldı mənə. Ən əziz insandı mənə. Yaşamağı həvəsimdir. Sevirəm, sevirəm onu.
Ne var arabada ya? Köpek değil, inek.
Ha, köpek değil mi?
Evet arkadaşlar, inek var.
Aa inek. Aa, aa.
Neyneyim sevirəm onu.
Oh ne güzel rüzgar.
Dəlilər, dəlilər kimi. Bu işdə nələr oldu? Acıyla kədər oldu.
Can.
Senle yaşadığım o anlar, elə dərd qəm mənə qaldı. Senle yaşadığım o anlar, beni sensiz koydun ya.
Bilmiyorum herhalde. Memlekette mi? Yoksa Bakı'da mı?
Yüreğim buna göre sızlar.
Doğru.
İnce indim.
Burası Türkiye.
Evet arkadaşlar.
Kaz Dağları.
Evet, Kaz Dağları'na çıkıyoruz.
Kay kenara kay kay.
Çanakkale Kaz Dağları.
Erkan abin de burada. Aha bak yanımda.
Baba elini çek. Burada da bir sürü dağ.
Selamı var bak, el salladı sana.
Süslerden de gözükmüyor. Annemin yeri iyi.
Bura kışın piknik yerleri, gezmeli yerler Nurla.
34 plaka. Baba 34 nerenin?
İstanbul.
İstanbul. İstanbul'un haber maymun getir bize. Hı. Bırak beni. Kar.
Manzara var.
Ben çek. Ne var ben çek. Ne yapalım biz de ailece sessiz bir yere gel. Anne, anne bir bak. Sessiz bir yerler, sessiz olan bir yerlere gidiyoruz. Aa, yapıyoruz.
Arkadaşlar
Saman dolu.
İçip gelelim mi?
Evet arkadaşlar vardık. Anne göster onu, minikleri. Minikleri göster.
Demeyin ki kimler çoktur.
Arkadaşlar demin abimin gösterdiği yerde bir ağaç var, eve dönüşmüş. Gerçekten ben doğru diyorum, dibime sokma diyorum. Evet.
Otur Serçin Hanım'ı su içen yerde de adil yapalım.
Merhaba dostum. <laughs> Bu da bizim kızlar.
Kes.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an Hanlar'da soğuk buz gibi su var burada.
Şu an arabadan indik. Buz gibi arkadaşlar.
Arabanın arkasındaki suyu alıp
Buraya gelin bence yazın ama kışın gelmeyin.
Neyleri?
Sonra şey olursunuz, donarsınız.
arabanın arkasındaki suları dök de içsin.
Bakın bakın şuraya bir bakın.
Anam burada su olmamış ya.
Oo, çok güzel.
He?
Evet abimin yanına gidelim biraz.
Olmaz.
Ay ben
Efendim?
şu sesi duydunuz mu? Ay bakın orman nasıl kirli. Allah.
Baba yok ki.
Ne güzel ötüyor.
Hepsini öne koymuş.
Yardımcım olsaydı vallahi bir tane Allah. Yardımcım olsaydı şey yapardım yani. Gelin biraz da şu altlara gidelim bakalım neler var.
Benim arabam.
Korkuyorum ben. Evet arkadaşlar biz de dedik ki ailece de Allah'ım. Şuraya bakın. Evet abimin yanına gidiyoruz geri. Abimin yanına gidiyoruz, geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Nasıl bir şey oldu bu? Ne oldu, geçemedim mi?
De oraya.
Geçemedim. Heh, geçti.
Tamam.
Benim arabamda su olmamış olmaz.
2010. 2010 niye ya? Aa 2010. Ben de doğdum. Ben doğduğumda. Evet bakın bakın bakın. Şurada bir şeyler yazıyor. Buradan net gözüküyor da siz okuyabiliyorsanız iyi olur. Efendim?
Ana sana para ver.
Para mı?
Su mu
Nasıl buldun?
Ana 50 kuruş para ver.
Aha. Oldu bir 21 liram oldu. Woohoo!
Suyu unuttum ya.
Telefona bir şey oldu mu?
Arkadaşlar benim bayramda para kazandım.
Çalışıyor mu? Bak.
Tabii 15 liram vardı. 15 liramı harcadım. Ondan sonra benim geriye kaldı 10 liram kalmıştı. O bugün de babam 10 lira verdi. 20 oldu. Bir tane de 50 kuruşum vardı.
50, 20, 20 buçuk, 20 buçuktu. Evet, 20 buçuk. Sonra bir tane daha annem şimdi 50 kuruş buldu. 21 liram oldu. Abimin 10 lirası var. Sakın abime söylemeyin. Abime söylerseniz benimki doğrar. Aa.
50 kuruş para buldum dedim.
Aa, anne. Anne hani bizim şu baktığımız yerlerde palamutlar var ya, onlardan olabilir. Evet arkadaşlar, ben bir gün kozalak buldum. Kozalak buldum. Kozalağı aldım. Camın önüne koydum. Ne göreyim, açılmış.
Baba nerede?
Kapalı şey açılmıştı. Ha, bakın ha, bak böyle kozalak. Bak. Anne bir tane buldum abi. iki tane buldum.
Neyi buldun?
Annemle biz kozalak topluyoruz.
Ne yapacaksınız onları?
Açılıyor baba kendisi. Anne buldum iki tane. Kozalak buldum.
Aa, onlar iyi değil.
At gitsin.
Pis onlar, pis. Parka giderken parkta oluyor orada.
Anne şunları indirebilir miyim? Püh, senin gibi olsun. Evet. Abim bir o yana bir bu yana gidiyor. Maskeyi çıkar. Tut şunu, ben de içeceğim. Maskeni de tut.
İç.